Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinliyorsunuz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen SAHA Expo iki bin yirmi dört Savunma Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'nda yaptığı konuşmada, milletimizin huzur ve güvenliğini hedef alan her türlü saldırı başarısız olacak, en sonunda dönüp kandan beslenen terör baronlarını vuracaktır dedi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, TUSAŞ'a yönelik terör saldırısında rehine olayı yaşanmadığını belirterek, polis özel harekatımın cesareti, cevvalliği, ani ve doğru karar vermesi, hiçbir şekilde orada çalışan arkadaşlarımızın rehin alınması ile ilgili durumu yaşatmamıştır dedi. TUSAŞ'a yönelik hain terör saldırısının ardından Türkiye tek yürek oldu. Sosyal medyada birlikte güçlüyüz etiketiyle birçok paylaşım yapıldı. Paylaşımlarda kahraman güvenlik güçlerinin şehitlerin kanını yerde bırakmadığı hatırlatıldı. Milli Savunma Bakanlığı dün gece Irak'ın kuzeyinde Hakurk, Gara, Kandil ve Sincar'daki otuz dört terör hedefine yapılan hava harekatlarında ilk belirlemelere göre P K K'lı otuz teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Terörist Gülen'in cesedi Pensilvanya'da yirmi beş yıldır terör merkezi olarak kullandığı çiftlikteki çukura gömüldü. Çiftliğe giden FETÖ'cülerin yüzlerini gizleme çabası dikkat çekti. FETÖ elebaşı terör merkezine yakın bir hastanede ölmüştü.
Dünya gündemi.
Soykırımcı İsrail askerleri Gazze'deki birliklerinin güvenliğini sağlamak için Filistinlileri potansiyel olarak tuzaklı evlere ve tünellere girmeye zorladı. Bu uygulamayı doğrulayan bir İsrail askeri bu yöntemlerin sıkça kullanıldığını söyledi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Ukrayna'nın savaşta olması sebebiyle NATO'ya üye olamayacağını söyledi. Yunanistan'daki Katolik Kilisesi'ne bağlı iki üst düzey papazın Peloponez bölgesinde faaliyet gösteren gece kulübü işletmecileriyle kara para aklama ve zimmet suçlarına karıştığı ortaya çıktı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Ankara'da TUSAŞ'a yapılan saldırının sadece bir kuruluşa yapılan saldırı olmadığının farkındayız. Bu saldırının iki tane teröristin yaptığı saldırıdan ibaret olmadığını da biliyoruz dedi. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, operasyonlarımız kim destek verirse versin, eli kanlı teröristler bu coğrafyadan yok olup gidinceye kadar öngörülemez, alışılmadık artan bir şiddet ve baskıyla devam edecektir açıklamasını yaptı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, kırmızı kategoride aranan P K K K C K'lı terörist Ramazan Aktaş'ın Mardin'de düzenlenen operasyonda etkisiz hale getirildiğini duyurdu. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, TUSAŞ'a yönelik terör saldırısı sonrasında bazı görüntülerin medyada sorumsuz şekilde yayınlanmasına tepki göstererek terör propagandasına hizmet etmek asla kabul edilemez dedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, şehit çocukları, harp ve vazife maluleriyle çocukları için iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yardımını bugün itibariyle ödemeye başladıklarını duyurdu.
Dünya gündemi.
Soykırımcı İsrail'in Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Lübnan'da düzenlediği hava saldırısında on bir gazetecinin öldüğü, sekizinin yaralandığı bildirildi.
Rusya Savunma Bakanlığı Donetsk bölgesinde Zoryanoye yerleşim biriminin Rus ordusunca ele geçirildiğini bildirdi. Hindistan'da hayatı olumsuz etkileyen Dana tropikal fırtınası nedeniyle ülkenin doğusunda yaklaşık altı yüz bin kişi tahliye edildi.
Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinlediniz.